Satışı da yetiştirilmesi de yasak ama dinleyen yok. Azgın köpek Pit Bull iki kişiyi yaraladı. Zabıtaların peşine düştüğü köpek sahibi gelene kadar yakalanamadı.
Beni parçaladı. Adam ölüyor, ölüyor. Adam ölüyor, adam bomboş, bağlı değildi, adam ölüyor.
Pit Bull paniği. Tasmasız Pit Bull sokaktakilere saldırdı. Sahibi ortaya çıkana kadar yakalanamadı. Ellerde sopalar, zabıta ekipleri bir Pit Bull cinsi köpeği yakalamaya çalışıyor. Pit Bull cinsi köpeklerin yetiştirilmesi ve satışı yasak ama dinleyen yok. Adana'daki son olay da daha da tehlikeli. Çünkü sahibi tasma takmaya bile gerek görmemiş.
Üstüme yürüyünce ben hamle yaptım. O bir arkadaşa saldırdı. O bir arkadaş da şimdi şu anda hastanede.
Sokakta dolaşan Pit Bull önüne gelene saldırdı. Hemen zabıtaya haber verildi ama Pitbull'u saklandığı yerden çıkarmak mümkün olmadı. Derken köpeğin sahibinin ağabeyi geldi. Pit Bull ona da saldırdı.
Benim elimi ısırdı da ben çektim. Kazma vardı bende. Kazmayı vurdum hayvana iki defa.
Köpeğin sahibi Mehmet Uslu ortaya çıkana kadar zabıta ekipleriyle Pit Bull arasında köşe kapmaca yaşandı. Uyuşturucu yine köpeğin sahibine verildi. Saldırgan hayvan yanına sadece sahibini yaklaştırdı. O da havalı tabancayla köpeğini uyuşturdu. Pitbull'un olduğu yere yığılmasıyla dehşet anları sona erdi. Bu kez de iki kardeş arasında gerginlik yaşandı.
Kardeşini ısırmış adam, biri orada olmuş. Sen köpekle ne işin var? Köpeğe sen köpeği alene seviyorsun. Severim, niye sevmiyorum ya? Al götür o zaman.
Zabıta uyuşturulan Pitbull'u gözetim altına almak üzere köpek barınağına götürdü.